Ali Koç'un yedi senelik başkanlık serüvenini bitiren Sadettin Saran, Fenerbahçe'deki ilk ayrılığı açıkladı. Sadettin Saran onayladı. F E N E R B A H Ç E D E N sürpriz ayrılık, Sarı lacivertlilerden yapılan açıklamaya göre, Futbol İletişim Koordinatörlüğü görevini üstlenen Alper Yemenciler ile yollar ayrıldı. Yerine hangi ismin geleceği ise henüz belli değil, kulüpten resmi açıklama geldi. Fenerbahçe Kulübü'nden yapılan açıklamada ise şu ifadeler kullanıldı. Futbol İletişim Koordinatörümüz Alper Yemeniciler ile yollarımız ayrılmıştır. Kendisine kulübümüze yaptığı katkılardan dolayı teşekkür eder, bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz. Alper Yemenciler, daha önce yayıncı kuruluşta çalışan Alper Yemenciler, Fenerbahçe eski başkanı Ali Koç'un isteği üzerine iki bin yirmi yılının Temmuz ayında göreve gelmişti.